Ekonomik İşbirliği Teşkilatı E İ T, Özbekistan'ın Şehrisebz şehrini iki bin yirmi dört yılı turizm başkenti seçti. E İ T Genel Sekreteri Husrev Naziri, Şehrisebz yönetimine turizm başkenti sertifikasını takdim etti. Kahramanlar diyarı olan tarihi Şehrisebz'de turizm başkenti ilan edilmesi dolayısıyla pek çok sanat ve spor etkinliği düzenlendi.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı her yıl üye ülkelerden bir şehri turizm başkenti seçiyor. Bu yılın turizm başkenti Özbekistan'ın Şehrisebz şehri. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüsrev Naziri, Şehrisebz yönetimine törenle iki bin yirmi dört Turizm Başkenti sertifikasını verdi.
Ikki ming yigirma uchinchi, yigirma to'rtinchi va yigirma beshinchi yillar uchun turizm poytaxti e'lon qilindi.
Aralık iki bin yirmi ikide üye ülkeler Turizm Bakanlarının dördüncü toplantısı düzenlendi ve bu toplantıda iki bin yirmi dört yılı için Özbekistan'ın Şehrisebz ile iki bin yirmi beş yılı için Türkiye'nin Erzurum şehri turizm başkenti seçildi.
Shahrisabz tanlandi. Bu albatta chunki Shahrisabz shahri turizm salohiyati juda yuqori bo'lgan shahar. Bilasiz, qadimdan juda ko'p turizm yo'nalishlari, transport yo'nalishlari, yo'laklari aynan bu shahar orqali o'tgan.
Şehrisebz'in turizm potansiyeli çok yüksek. Tarihi İpek yolunun kesiştiği şehir. Bölgede birçok tarihi yapı günümüze ulaşmış vaziyette.
Bu Buyuk Ipak yo'lini bir tarmog'i bo'lgan.
Turizm başkenti unvanıyla şehre daha fazla turist geleceğini umuyoruz.
Hamda eng asosiysi mazkur yurtda Sohibqiron Amir.
Teşkilata üye ülkelerden önde gelen ressamları Şehrisebz'e gelerek şehrin manzarasını çizdi. Ressamların eserlerinin yer aldığı bir sergi açıldı. elliden fazla eserin yer aldığı sergide Türkiye'den ressam İzzettin Gül'ün Ankara, İstanbul ve Şehrisebz adındaki tabloları da bulunuyor. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı heyeti için Şehrisebzli pehlivanlar etnospor gösterisi düzenledi. Büyük komutanlar, pehlivanlar ve askerler yurdu olan Şehrisebz'in yerel sporcuları ağır taşları kaldırarak geleneksel sporları sergilediler.
Karşı cholamiz, ketdik.
Şehrisebz, Özbekistan'da milli kahraman olarak görülen büyük komutan Emir Timur'un yurdu. Kentin en önemli tarihi abidesi Aksaray'da bizzat Timur'dan miras. iki bin yedi yüz yıllık geçmişe sahip kentin adı tarihi kaynaklarda Keş olarak geçiyor. Sonraki asırlarda Şehrisebz yani Yeşil Şehir adını aldığı söyleniyor.